Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamızdır, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz ve videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Survivor iki bin yirmi altı yılında kimler aday olacak? Hemen sizlere özetle bahsedeyim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kim bu arkadaşlar? Tanıyor musunuz? Tanırsınız. Tabii ki tanırsınız. Negehan mıydı? Egehan mıydı? Yegehan mıydı? Nagihan mıydı? Nagihan arkadaşlar. Survivor iki bin yirmi altı kadrosunda. Arkadaşlar bu kızı tanıyor musunuz? Aleyna mı arkadaşlar? Ve iki bin yirmi altıda o da var. İkisi aynı zaten. Arkadaşlar bu sene iki bin yirmi dörtte şampiyon olan Ogeday de dahil olacak arkadaşlar. Ogeday dahil olacak. Evet ve Sema. Her zamanki yorgunluk, her zamanki bitkinliği arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi o da iki bin yirmi altıda aday arkadaşlar. Evet ve Yunus Emre. Yunus Emre'yi haliyle severiz, sayarız çünkü severiz. Ben de dahil olmak üzere severim açıkçası arkadaşlar. Peki o da iki bin yirmi altıda bizimle beraber Survivor'da. Ogeday'ı zaten söyledik. Arkadaşlar Atakan biliyoruz değil mi? Atakan da dahil olacak. Survivor iki bin yirmi altı kadrosunda yer alacak Atakan. Arkadaşlar bunun kim olduğunu biliyor musunuz? Az önce arkadaşlar size göstermiştik. Nefise Karatay arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Nefise arkadaşlar. O da Survivor iki bin yirmi altıda. Arkadaşlar bu hangi yarışmacıdır tanıyor musunuz? Siz bu yarışmacıyı tanıyor musunuz arkadaşlar? Biraz araştırın diyorum. Evet, Nefise gördüğünüz gibi iki bin yirmi üçte şampiyonluğu almıştı. Bitti. Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın.